Biliyorsun sen bu işi Hamza.
Vur.
Helal olsun sana Hamza.
Vur.
Hadi vur bakalım hadi lan.
Vur lan.
Hadi.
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 Kaleye yapıştır onu.
Çak bir gol. Çak bir gol. Haydi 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 haydi. Hadi bağırın lan, bağırın bağırın.
Basket bile atar.
Haydi haydi haydi.
Haydi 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 haydi. Haydi gol.
Oo, biliyorsun sen bu işi Hamza ya. Helal olsun be.
Hadi Emo hadi.
Helal olsun.
Yapıştır kaleye. Haydi. Gol.
Oo!
Geçsinler.
Çak Hamza, çak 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 çak. Al oğlum, öyle çak demedim lan, kaleye çak lan.
Hamza abi kaleye, Hamza abi koş.
Hamza bak bana.
Hamza.
Tamam ben yavaş atacağım, koş. Koş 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 koş. Samsun Spor, Samsun Spor öyle.
Samsun Spor.
Ay.
Out.
Sıra bende.
Bastır Kartal, bastır Kartal.
Şşt, yapma öyle.
Yine aynı yerden giriyordu gol. Hep aynı yere atıyorsun ha.
Hadi sıram.
Hamza abi.
Çak Hamza abi.
Hamza vur.
Çak.
Kalede Eymen var. Dikkat et. Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam hadi.
Haydi.
Ya.
Ver bakayım.